Ve yani Şu anda bizim hissetmiş olduğumuz enflasyon hala çok yüksek. Hissettiğimiz derken yani yaşadığımız enflasyon. Sayın Mehmet geçen de bir açıklama yaptı. Enflasyon düşüyor ancak aslında enflasyon düşmüyor dedi. Şöyle düşüyor enflasyon. Geçen yıla göre enflasyonda düşme eğilimi var. Ancak artış hızındaki yükseliş azalıyor. Yani biz enflasyonu yaşamaya devam edeceğiz. Fiyatlar artmaya devam edecek. Ancak artış hızı azalacak. Bu nedenle hiç kimse bir ürünün, bir malın, bir hizmetin fiyatının düşeceğini çok da düşünmesin. Sadece mesela taşın da konutta anlık düşmeler söz konusu olabilir ama bunlar da yine faizi dövize bağlı olarak tekrar o yükselmeler hızlı yükselmeler oralarda da olur. Bu nedenle de enflasyon yükselmeye devam edecek ama artış hızının azalacağını hükümet yetkilileri anlatmaya çalışıyor hane halkını çok e, ön plana çıkarmıyorlar. Çünkü hane halkı hala enflasyonun yüksek olduğunu ve hükümetten ayrı hane halkı daha da fazla yani değişik olarak sizler bizler hepimiz e, enflasyonun <laughs> daha yüksek çıkacağını insanlar görüyor. <laughs> Merkez Bankası e, verileri Hazreti Bakanı da bunları açıklıyor. Mesela bakın. Şu anda kamu işçilerine biliyorsunuz zam görüşülüyor. Kamu işçilerinin 2025 yılının ilk 6 aylık zam oranı ve ikinci 6 aylık zam oranları işte %24 ve %11 olarak belirlendi. Yani teklif bu yönde ve grev kararı alındı. Şey bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Birkaç ay önce şunu söylüyorduk. Bizim için Temmuz ayı önemlidir. Temmuz ayı geldiğinde 6 aylık enflasyon açıklandıktan sonra memura, memur emeklisine, SSK Bağkur emeklisine verilecek enflasyon farkları belli olacak. Aynı zamanda işçilerin, kamu işçilerinin, memurların zam oranları belli olacak. Ve ben Temmuz ayını merak ediyorum. Nasıl tepkiler olacak diyordum. Aslı ücreti de artış olmaz. Ve Türkiye'de yavaş yavaş sendikalar göreve gidermiyordu. Hatırlayamıyorsunuz görev. Bakın görev hala alınır. Kesinlikle. kararı alındı. Yani yavaş yavaş artık insanlar e, haklarını alabilmek için yasal yollarını kullanacaklar. Çünkü şöyle söyleyeyim mesela 2026 yılının ilk 6 ayında kamu bütçesine %10, ikinci 6 ayında %6. Biz şunu söylemiştik. Geçen Haftalarda siz yani iki hafta önce Sayın Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarına istinaden bir önceki konuyla ilgili geçen hafta biz geçen haftalarda konuştuğumuzda ben enflasyon beklentisine göre %5 ile %10 arasında 2026 Ocak ayında emeklilere artış olduğunu diyordum. Bakın hükümet kamu işçilerine 2006 yılının ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için de %6 teklifte bulundu. Yani bundan sonraki süreçte 2026'ya girdiğimizde yani %10'lar civarında artışları bulacağız. Memura da Ağustos ayı geliyor işte yarın ayın son günü ve Ağustos ayına giriyoruz bu hafta. Ağustos ayında da memurların 2026-2027 zam oranları belli olacak. Memurlara da büyük ihtimalle böyle %10, %1. Birinci dönem için yüzde sekiz, yüzde on, dönem için yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi gibi zam tekliflerinde bulunacaklar. Bize şunu gösteriyor. 2026 yılına girerken büyük ihtimalle emeklilere yüzde beşte yüzde on, işte memura yüzde %5'de %10, kamu işçisi de %5, %10. Bu oranlarda artışlar yapacaklar. Çünkü bir taraftan diyorlar ki enflasyon düşmeye devam ediyor. Bu nedenle düşük oranlı artış yapacağız. Bakın asgari ücret konusunda bile 2025 yılının Temmuz ayında asgari ücreti artış yapılmadı. Ocak de %30 artış yapılmıştı. 2026 yılına girdiğimizde asgari ücreti %15 ile %20 arası maksimum artış yapardır. Bakın bunun üzerinde asgari ücreti de artış yapmayacaklar. Çünkü hane halkının yani emeklinin çalışanın ee, cebine daha az oranlı para girerek harcamaları keserek enflasyonu yani talebi kısarak enflasyonu düşürme hedefi tüm hızıyla devam ediyor. Böyle devam ederlerse de alım gücü her geçen gün alım gücü biraz daha düşmeye devam edecek. Şimdi e, birçok şeyde fiyat artışı devam etti. Mesela biz geçen de ofisimize su aldık. Şeblemanın suyu fiyat tekrar artmış. E, asgari ücret artmadı. Türkçe değer artmıyor. <laughs> Bu nasıl su fiyatı artıyor. Su fiyatı arttı. E, su Ol şey yani Şimdi şöyle hükümet diyor ki bir şey, yani az oranlı artıyor. Hiç az oranlı da artmıyor. Ben, bir anda suyun fiyatı bir önceki aya göre yüzde %15 yüzde artarken altı aylık siz altı aylık enflasyon farkını yüzde on altı nokta altmış yedi Ama bir ürün bakın suyun fiyatı %15 on beş bir ayda arttırıyorlar. Aradan eli ay geçiyor bir yüzde on daha artıyor. İşte hane halkı bunları yaşadığı için işe bilemadım. Hane halkı diyor ki dediğiniz gibi bir enflasyonla ben karşı karşıya değilim. Siz dediğiniz oranlarda benim aylığımı yükseltiyorsunuz ama... Benim cebimden para çıkarken sizin dediğiniz oranlarla çıkmıyor. Daha yüksek oranda çıkıyor. Bu nedenle hane halkına da dediler ki öyleyse... Hane halkı beklentisini artık biz kayla alacağız. Evet. Evet. Yani geçen... Ben şaşırmıştık hatta niye hane halkının e, raporu yok diye. O da enteresandı. Ama Özgür Bey şimdi... E, bu politika çok uzun zamandır bitiriyor. Yani işte talep olmasın enflasyon düşsün. Talep olmasın enflasyon düşsün. Ama hiçbir fark olmadığı gibi aksine her şey çok daha kötüye gidiyor. Ee, ama aynı politikayı uygulamaya devam edeceklerini ısrarla buluyor hükümetin. Nereye kadar gidecek böyle? Yani bu politika başarısız bir politika. Olmuyor aslında. Yani ama buna rağmen devam ediyorlar. Nereye kadar gidecek? Nereye kadar? neye ne? değerlendirdim? Şöyle faizler düşmeye devam edecek. Yıl sonunda hedef ile Düşürmek faizi faizi düşürdükten sonra paranın nereye gideceği aslında bizim durumumuzu ekonomimizi Türkiye'nin ekonomisini enflasyonu belirleyecek bu para dövizeme gidecek borsaya mı gidecek altına mı gidecek çünkü faizde belli miktar para var o para oradan çıkıp nereye gideceği çok önemli. Bu para dövize giderse dövizde tekrar dalgalanmalar olursa tabii ki yine fiyat artışları devam edecek. Enflasyon da artmaya devam edebilir. Sonra tekrar bakın faizleri düşürdükten sonra tekrar faizleri arttırma yoluna da gidebilir. Bu nedenle de faizleri düşürme konusunda acele etmemesi gerektiğini savunanlar da var ama diğer taraftan da firmalar şu anda... Teker teker iflas ediyor. Tekstilde, otomotivde, inşaatta firmalar iflas ediyor. İnsanlar paraya ulaşmak için var gücüyle paraya ulaşmaya çalışıyor. Çünkü elinde, avucunda ne var ne yok insanlar bunları bitirdi. Kredi kartlarını kullandı. Krediye ulaşmak çok kolay değil. Ödemelerini düzenli yapmayanlar... Bir taraftan da krediye de ulaşamıyor esnafın, işverenlerin işi ne kadar zorsa aynı şekilde emeklinin işi de çok zor. Çalışanın da bakın asgari ücret 22.104 lira. Asgari ücrete herhangi bir artış yapılmadı. Asgari ücret ve Ocak ayından bugüne kadar, Ocak ayından bugüne kadar yapılan artışlar zaten değerini kaybetmiş durumda. Tabi şu işte geçen de söyledi, şunu söylüyorlar. Ya siz asgari ücret, asgari ücret diyorsunuz ama Türkiye'de Asgari ücretli sayısı da sizin söylediğiniz kadar değil. Aslında daha az kişi az ücretle çalışıyor ama az ücretle gösteriliyorlar gibi açıklama yapıyorlar. Bu daha vayim bir açıklama. Ne? Ev. Evet, şimdi onu diyeceğimiz yani bu aylık bu da kayıt dışılığı artık ne ore diyorlar anlamına geliyor? İşte firmaları dedik dedik incelemeye devam ediyorlar. İşte firmaları inceledik. 228 milyar TL işte matrah farkı çıkardı. E işte eksik bildirimde bulunmuş. Şimdi firmaların üstüne gitmeye devam ediyor. Ben yani şöyle Sayın Mehmet Şimşek'in politikası insanların ruh halinde bol. Evet. Şimdi bir taraftan işleriniz iyi değil. Diğer taraftan sürekli inceleme, denetim, inceleme, denetim sizden hala bir şeyler almaya çalışıyorlar. Sizden bir şeyler alabilmeleri için işlerimizin işlerinizin de iyi olması gerekiyor. Ama işleriniz iyi değil. Çünkü emeklerin cebine para girmezse, çalışanın cebine para girmezse, harcama yapmazsa esnaf da zaten bunu almış. Ama devlet de vergi toplamak için var gücüyle çalışırken insanların ruh hali bozuldu Türkiye. Tabii canım hayırlar abi ama ben şu anda tamamen devletin kasasında para toplamaya odaklanmış durumda aslında hükümet. Ve bunu ilk defa hayatımızda ya gerçekten böyle hayatımda ilk defa hissediyorum. Yani çok değişik bir duygu, çok farklı bir şey. Yani her an e, neye yakalanacağım korkusuyla yaşamaya başladı vatandaş. Ya Özlü Bey geçen bir şey oldu. Eee önümde araba var. Böyle sağ tarafta e, arabayı park ettim ama içinde duruyorum yani. Hani bir iki dakikalık bir işi vardı. Ablam arabadan indi gelecek. Arabadayım bekliyorum böyle. Önümde de arkamda da bir sürü böyle arabalar var. Ee, Yanında da motosikletli bir polis duruyor. Ben de bekliyorum böyle. Polis böyle fotoğraf çekmeye başladı. Benim arabamın da e, fotoğrafını çekiyor. Canımı açtım. Çok özür dilerim. Fotoğrafımı mı çekiyorsunuz dedim. Evet be de. Dedim ki e, yani beni buradan hani Buyurun buraya fark edemezsiniz ya da burada bekleyemezsiniz deyip gönderebilirsiniz. Yanımdasınız. Yani uyarabilirsiniz. Çünkü diyor onun dibinde burada yani. Neden yani fotoğrafı çekip de ceza kesiyorsunuz ki şu anda buradayım ben arabadayım yani. hani bu de geçin bir şey de yani değil mi? Ceza kesti Özgür Bey. Ben herkesi tek bu yaramam dedi bastı gitti. Polis. Şu, bu, yani, şey mi varım şu an. ne şeyler yaşıyoruz. Cezalar, para cezaları, idari cezalar, firmaların incelenmesi, firmaların incelenmesinde de tabii ki firmalar incelenecek. Fakat şu anda var gücüyle para toplamak için bu sefer de iş yerin dediğim gibi iyi olmadığı dönemde esnafın işverenlerinin çok üstüne gidiyorlar. Ya şu ekonomi iyi bir durum değil. Çünkü zaten iş yeri açanların sayısı az. İş yerini kapatanların sayısı fazla. Bir de iş yerini kapatmayayım gelenenlerin sayısı da var. Onlar da yarın üç gün böyle devam ederse iflas edecek. E, öyleyse genç nüfusa sahip bir ülkeyiz. Çoluğumuzu çocuğumuzu okullarda okutuyoruz. Bu kadar işletme batarsa çoluk çocuğumuz nerede çalışacak? Bu sefer de çalışacak iş yeri sayısı da azalıyor. O da başlı başına biriz. Ve bugün ben şunu düşünüyorum. AK Parti'nin seçimi ilk kazandığı günden bugüne kadar e, bir anket yapılsa e, AK Parti'nin en başarısız olduğu dönemleri yaşıyoruz. Ve en az olduğu dönemi yaşıyoruz. Bak